Londra'dan herkese selamlar. Tekrar ben Cheedam Adan. Filey Properties'in önündeyim yine. Daha önce yapmış olduğumuz kiralama üzerine yapmış olduğumuz sohbete kaldığımız yerden devam ederek ev satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve satın alma fiyatları nelerdir? Bunlarla ilgili sohbetimize devam edeceğiz sevgili Alex Umut'la, Filey Properties'in genel müdürü. Şimdi içeriye giriyoruz. Alex, biz e, hazır böyle hızlı giderken bence satıştan da bahsedelim. Ev satın almak isteyenler de var çünkü soruyorlar ev satın almak için ne gibi şartlara sahip olmamız lazım diye. E, herhalde önce bir belli bir paraları olmaları lazım.
Ya tabii ki en sık sorulan soru zaten e, vatandaş olmadan bir ev alabilir miyim e, İngiltere'de? Yani onun kısaca cevabı alabilirsiniz. Yani İngiltere'de herkes bir ev sahibi olabilir, ev almak. Fakat ev alırken bunu ya kendi nakit parasıyla almanız lazım ya da mortgage kredisi alamaz.
Mortgage alamaz değil mi? Kredi.
E, ya nakit parasını alacak ya da dediğiniz gibi mortgage. Şimdi mortgage'e talep tutulan biri, yani sınırlı oturum olan birisine bankalar fazla sıcak bakmıyor. Bu farklı bir finansa başlıyor. O da tamamen alamazsın demek istemiyorum. Çünkü özel kuruluşlar, özel finans şirketleri vardır. Türkiye'den mal varlıkları vardır, hipotek edilebilecek, yani bulunur bir şey ama İngiltere'deki bankalar oturumu olmayan birisine şey...
Şimdi ben bu, bu konu bana çok sorulan konulardan bir tanesi. Ee, bir tanesi mesela Ankara Anlaşması'yla ev satın alabilir miyiz?
Hı hı.
Ee, bir tanesi.
Yani ev satın alabilirsiniz.
Alabilirsiniz.
Fakat mortgage alabilir misiniz? Orada birazcık zorlanırsınız. Çünkü banka oturum durumunuza bakacak. Ankara Anlaşması size ya iki sene vermiştir. İki seneden sonra size sınırsız oturum ama o sınırsız oturuma ya da süresiz oturuma varıncaya kadar bankası borçlandırmaz sizi mortgage'e.
Peki o zaman ben başka bir şey sorayım. Bankalar mortgage veriyor ama bankaların dışında mortgage veren, yani kredi veren başka kuruluşlar da var.
Kurumsal kuruluşlar var, evet.
Onlar her zaman şeye bakmıyor herhalde oturuma, değil mi? Onun için başka...
Onlar özel, onlar da yani sonuçta para vermek bir risk. Aynı bizim kiradan bahsettik.
Evet.
O da bankada kendi riskini koruyacak. Şimdi yani duyuyorum ya Türkiye'de Türkiye'de birkaç binası olan ve o binalar karşılık hipotek alan, İngiltere'ye borç veren firmalar var dediğiniz gibi kuruluşlar.
Lender dediğimiz.
Yani o ama bunlar normal banka sistemine girmi, girmiyorlar yani.
Gibi. Ve onlarda da zaten veriyorlar, para kullandırıyorlar ama oranlar çok yüksek değil mi?
Çok yüksek. Yani normal bir mortgage yüzde iki faiz oranı orada benim duyduğum yani on iki on beşleri falan buluyor yani.
Çok yüksek oran, evet.
Hatta on sekiz yirmi bayağı bir bayağı bir katlaması.
Yüzde ikiden evet on iki on beş gibi. Hı. O zaman e, diyoruz ki herkes ev alabilir.
Tabii ki.
E, ama e, oturum durumunuza göre e, kredi kullanıp kullanamayacağınız e, söz konusu.
Söz konusu. Söz konusu.
Bir de ev aldınız diye e, oturum alamıyorsunuz. Bir de bu var. Çünkü hani ev alırsak oturum alabilir miyiz diyorlar. Bazı ülkelerde bu vardı.
Evet, o da çok çok büyük bir söylenti. Bazı ülkelerde varmış o ama yok. İngiltere bildiğim kadarıyla yani ev alıp da otomatik o- e, oturumu söz konusu değil İngiltere'de gel.
Ben buna hep şeyi e, Harrods'ın sahibi Muhammed El Fayed'i evet örnek veriyorum değil mi?
O bile tabii <laughs> onun kocaman bir binası vardı. Gene o da yani otomatik
Evet. Adamın bir sürü işi gücü var, dünya para kazanıyor ama alamadı yani sonuçta.
alamadı.
Peki o zaman biz şimdi konumuza dönelim. Mortgage verirken sizin şeyiniz var, mortgage servisiniz var, mortgage brokerlık yapıyorsunuz. Yani kredi çıkartan bir hizmetiniz, hizmetiniz var.
Kredi çıkarken brokerlık biz yapmıyoruz fakat tanı, tanıdığımız brokerlere transfer yapıyoruz.
Ama irtibat kuruyorsunuz.
Yani itibar kuruyoruz yani yönlendiriyoruz, oradan çıkartıyorlar.
Hı hı. Peki ben ev satın almak istiyorum, size geldim.
Hı hı.
Nasıl yaklaşmam lazım? Bana nasıl ev buluyorsunuz?
Şimdi tabii o ev bulmakta sizin kendi kriterleriniz vardır. Yani ne amaçla arıyorsunuz evi? İçinde yaşamak mı, yatırım amaçlı mı ya da yani yatırım yapıp para geri almak için, kiralamak için mi? O sizin yani özel isteklerinize bağlı.
Hı hı.
Ona göre bir bütçe belirliyoruz. Ayrıyetten bölge belirliyoruz. Ama yapmanız gereken ilk önce bu mortgage, yani çoğunlukla mortgage'ini alınıyor.
Önce mortgage.
Mortgage, bir mortgage broker'ına görüşüp kaç paraya kadar borçlandırabilirsin?
Hmm.
Çünkü yani bazı insanlar yanılıp önce eve bakmaya başlıyor.
Evet, evet.
Fakat evde şimdi mesela Edmonton bölgesinde belirli bir fiyat, farklı bir bölgede ayrı bir fiyat. Ona göre yani neye bakacağız, ürün nasıl bir şey istedikleriniz
Peki biz örnek şey yapabilir miyiz? Bir Edmonton'dan bir ev fiyatı alalım. Bir de Enfield'den bir ev fiyatı alalım mesela. Örnek olur mu öyle bu iki örnek?
olabilir. Tabii ki bir, birkaç bölgeyi kıyaslayabiliriz.
Evet.
Mesela Kuzey Londra'da e, giriş bölgesi olarak Edmonton'ı sayabiliriz. Yani Edmonton'daki daireler e, bir yatak odadan başlarsak iki yüz binden başlar. Yani daireler yüz, yüz doksan iki yüz binden e, bir yatak odalı daire alınabilir.
Hmm. Bulunabilir. Hı hı.
Bulunabilir yani. Ev dediniz, evler de bir üç yüz yirmi beş üç yüz otuz binden başlıyor.
Öyle mi? E ben aradığım zaman hiç bulamıyorum.
Yani bu, <laughs> bu ya bulunur.
Filey Properties.
<laughs>
<laughs> Hemen alo diyeceğim öyle.
Yani iki, üç yüz yirmi beş üç yüz otuzdan başlar Edmonton'da.
İyi. Şeyde Enfield'e geldiğim zaman fiyatlar ne kadar artar?
Şimdi Enfield hemen hemen aynıdır Edmonton'a bağlı ama Southgate ya da Palmers Green bölgesine geliriz.
Aynen. Daha fark ediyor değil mi?
Oradaki evler de dört yüz yirmi beş dört yüz otuzdan başlıyor yani giriş evler.
Hmm, oradan başlar.
Tabii ki bunun evin ebatları, metrekaresi, evdeki e, dekoruna göre artıyor.
Şimdi arkadaşlar, e, hep anlatıyorum ya, bütün videolarımda anlatıyorum. E, Londra'nın yapısı hani merkezden dışarıya doğru açılıyor diye. Şimdi Edmonton, Hackney bölgesi, e, Edmonton bölgesi şeye göre merkezden ayrıla, ayrılıyorlar.
Ayrılır. Tabii Londra nasıl ayrılmış? Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge.
Uzaklaştıkça, evet.
Şimdi Hackney derken ikinci bölgeden bahsediyoruz yani.
Hackney, hı. İkinci, onun için fiyatları daha yüksek Hackney'nin.
Biraz daha yüksek yani Hackney'deki bu.
Hı hı. E, sonra oradan çıktıktan sonra Edmonton galiba üçüncü bölge mi? Dört, üç, evet.
Üçle dördüncü sınıra girmiş oluyor yani. Hatta dördüncü.
E, orası yine de şeye, e, şehire akses daha yakın olduğu için kalabalık yerlere, e, tercih edilebilir bence.
Tabii tabii çünkü Enfield'da yaşayan mesela kiracılarımız, merkezde çalışan kiracılarımız var.
Hı hı.
O da trenle kırk beş dakika falan merkeze ulaşıyorlar.
Evet.
Zaten emlakı çoğunlukla satan ulaşımdır yani.
Evet, değil mi?
Ulaşım da kolaylaştıkça insanlar da açılıyor yavaş yavaş.
Ulaşım. Ama Enfield biraz daha ailelerin daha çok tercih ettiği bölge.
Tabii tabii.
Hani öteki taraf daha kalabalığın olduğu, Edmonton daha kalabalığın olduğu bir bölge.
Oldu. Kalabalık olduğu yer.
Hani çalışanların daha çok tercih ettiği bir bölge diye ben ayırıyorum oraları.
Tabii tabii. Aynen öyle. Doğru bir tespit.
Değil mi?
<laughs> İyi bir araştırma yapmışsınız.
<laughs> Evet. Mortgage broker'la konuşurken, e, ev buldunuz mu diye soruyorlar.
Hı hı.
Yani ben orada şaşırıyorum mesela, önce ev mi bulmam lazım yoksa paramı mı şey kıyaslam?
Şimdi mortgage almak aslında iki ya da üç e, aşaması vardır.
Aslında
Birincisi kredi file'ına bakıyorlar. Yani ilk önce evi bulmadan falan bir credit check denilen bir şey. O da özgeçmişine bakıp herhangi bir bir bankaya borçlandırma, geri ödememe bir riski falan var mı diye araştırıp herkesin bir kredi notu vardır İngiltere'de.
evet. Aa,
Bu da bankada ne kadar iz bırakmışsınız, yani ayak izi diyorum ben ona.
evet, doğru.
Çünkü bazıları geliyorlar, hiç hiçbir şekilde bir kredi kartım yok, hiçbir şekilde bir bankadan borç almadım diyor. Bu aslında aksisine yani bankaya hiçbir iz bırakmamışsınız bilmiyor ama borçlanıp da geri ödenmiş birisi orada bir iz bırakmış, yani bir güvenilirlik kazanmış.
Aynen. Ne kadar komik ama değil mi yani?
Ee, tabii tabii yani öyle bir söylenti var, yani banka ihtiyacı olmayan kişilere borç veriyor gibi bir e, söylenti var.
Ha. Evet.
Onu araştırıyor mortgage broker.
Evet.
Ayrıyeten e, oy kullanma register'ı, o, o çok önemli.
Oy, evet.
Yani oy kullandığınız, kullanın kullanmayın ama o e, database'te olmanız lazım. Yani oraya kayıtlı olmanız lazım. Orada çıkması lazım.
Direkt zaten oradan eliyorlar değil mi? Oradan şöyle, evet.
Çünkü orada bir dijital check, hemen ismine karşı bir dijital check, verdiğiniz adres ve isim hemen oradan çıkıyor zaten sizin özgeçmişiniz.
Evet. Evet.
O aşamayı geçtikten sonra bu insan bu insan yani krediye uygundur diye bir sertifika veriyor.
Evet. Size geliyor.
Decision in Principle denilen, bir de gelirini hesaplayıp bir figür çıkıyor oradan.
Ha, ha, evet, evet. Çıkıyor. Hı hı.
Kaç para koymak istiyorsunuz diyor. Bu yüzde beşten yüzde yani elli, altmış ne kadar istiyorsanız.
Ben şimdi elli bin pound kazanıyorum.
Hı hı.
Ee, elli bin pound da depozitim var. Hazırda param var. Size geldim.
Param var.
Kaç paralık bir şey alabilirim?
Normalde onu yani elli bine karşılık bankalar beş, yani dört buçuk beş misline bulabilirsiniz o bankaya göre ama iki yüz elli pound maksimum banka borçlanır.
Dört misli mi? elli bine karşılık beş, iki yüz elli bin maksimum. Banka.
Ayrıca elli bin pound dediğiniz var, üç yüz bin pound'a. Şimdi orada bir, bir miktar çıktı.
Üç yüz bin pound'a.
Şimdi ona göre de bir emlak seçiyoruz. Yani sana bir bölge, bir tip.
Hmm.
Yani kimisi ev istemiyor, daire istemiyor ama yani o aşamaya gelince de ben şey diyorum, yani daireleri de yadırgamayın. Çünkü onlar da fiyat artıyor sonuçta.
Evet, evet.
Yani bir giriş katından gireceksiniz.
Nasıl oluyor fiyat artışı Londra'da?
Ya şimdi ee,
Ben diyorum ki en güzel yatırım aslında Londra'da emlak. Öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ya Londra'nın zaten ekonomik geçmişi emlak fiyatlardan yani hız veren.
Evet.
Hatta bu e, Covid süresinde de bize yani çalışmaya devam edin izin verildi. Yani bu bir doktorlar işi gidiyor, bir de emlakçılar süresi söyledi. Niye? Çünkü bir şekilde ekonomiyi ilerlettiren bir emlak fiyatlarını bir yani yap, yap, yaptıkları manevralar bir emlak fiyatlarına hafif bir artış göründü zaten bu Covid çıkışı.
Ha.
O da bir şekilde piyasalara da yansıyor. Çünkü sadece emlak değil, bu inşaatçıları da yayıyor, esnafa da yayılıyor yani.
E, kaç yılda e, getirisi oluyor emlak? Yani kaç yılda prim yapmaya başlıyor?
Şimdi geri dönüşüm olarak iyi bir yatırım amaçlı yüzde yedi bir dönüş, yani kira gelişinde yüzde beş ile yedi arası bir e, geri dönüşüm e, beklentisi var bu kirada.
Hmm. Bu kirada ama. Heh.
Emlak fiyatları bu yani çok magic ball diyorlar, tamam mı?
Fiyatta yüzde kırklar. Ha.
Magic ball keşke mesela bak Tottenham'da, Tottenham diye bir bölge var N on yedi'de.
Evet.
iki bin on ikiden iki bin on sekize biz geçenlerde bir çalışma yaptık. İki katına çıkmış. Yani iki yüz yirmi bin liralık bir emlak ya dört yüz elli bin lira olmuş. Bu ciddi bir artış. Ama her bölge böyle artacak diye bir şey yok.
Öyle, evet.
Yani onu kimse ne yazık ki söyleyemez.
Evet, evet.
Tablolara bakarız, geçmiş figürlere bakarız. Yani bir tahmin yürütebiliriz.
Tahmin. Ha.
Edmonton'ı çok bahsettik bugün.
Evet.
Edmonton son beş senede yani nereden baksan bir yetmiş seksen bin lira bir artış gösterdi diyebilirim ya.
Yüzde kaça denk gelen yetmiş seksen bin derken?
Doğru. Yani üç yüz elli binden dört yüz dört yüz yirmi dersen yani yüzde on iki, yüzde on üç yani büyüme.
Yüzde yüz on iki. Yüzde kırk falan gibi rakamlar söylüyorlar Londra için.
Ya işte Tottenham dedi, dediğim gibi yüzde, yüzde doksan, yüzde seksen yani bu da ama altı yedi sene üzerinde ya belki.
O ha, evet, yüzde evet. Bazı böl- bölgesine göre değil mi?
Tabii tabii ya her aldığın evi alırken de birazcık akıllılık, akıllı almanız lazım yani emlakın tabii.
Evet. Evet. Akıllı almak lazım. Akıllı almak lazım deyince neye? Auction'lardan falan mı almak lazım? Nasıl almak lazım?
No, aldığınız fiyatta yaptığınız hani şimdi tamamen e, yani sizin bakış açınıza göre kimisi çok çabuk geri dönüşüm istiyor.
Hmm.
Bu gittikçe zorlaşıyor Londra içinde ve insanlar Londra dışına artıyor.
Londra için ev kalma, emlak kalmadı artık değil mi?
Çünkü emlak bulmak zor ve de giriş e, bedelleri çok yüksek Londra'da. Ama uzun vadede normalde emlak toparlıyor kendini. Yani çünkü zor bir süreçten geçtik.
Hmm.
Yani emlakçılar şimdi Brexit süreci siz de bilirsiniz yani Brexit süreci bayağı bir zor.
Ay beni çok etkiledi. Evet.
Yani bu İş yapana, işverene, bir de emlak fiyatlarına bir belirtisi, ekonomide belirtisiz olunca emlak fiyatlarına vuruyor. Çok stabildi yani Brexit'ten.
Hmm.
Brexit hemen sonrası bir ışık göründü, Covid girdi araya.
Hmm.
Şimdi Covid'den de çıkıyor muyuz, çıkmıyor muyuz, geri mi gireceğiz, kim? Bir belirsizlik var. Belirsizlik olunca bu piyasalara da yansıyor ne yazık ki.
Bugünler peki emlak almak için iyi günler mi sizce?
Çok çok sorulan soru bu. Yani ne zaman alayım ve almayınca da pişman olanlar çok.
Ha, öyle mi?
Kendi durumunuza tamamen e, dayanıklı bu.
Evet.
Ben benim her zaman tavsiyem, eğer durumunuz müsaitse bankada para tutmanın hiçbir anlamı yok. Bir emlağa yatırın.
Emlak.
Yani hayrını görürsünüz.
Ay ben de.
Yani faydasını görürsünüz.
Ben de aynı şu an. Ben çok uzun zamandır burada şey yapıyorum, iş yapıyorum. Diyorum ki e, haftada dört konteyner getireceğimi bir, yani üç tane getirip bir tanesinin yerine emlak yatırsa.
İşte parayı diye akıllıca bir e, yatırım yapmak ya emlakta e, kazan kazanırsınız yani.
Evet. Emlak yatırımı, evet. Çok güzel.
Hı?
Uzun vadede yani emlak her zaman kazanıyor Londra'da, iyi bir yatırım.
Tabii ki. Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Alex.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> O zaman Filey Properties'i unutmuyoruz. Zaten linkinizi aşağıya bırakıyorum. Son bir soru kapatmadan.
Tamam.
Türkiye üzerinden size yazışmaya başlayabilirler mi?
Yaz.
Yol, yol gösterebilir misiniz direkt?
Tabii ki benim benim detayları paylaşabilirsiniz herhangi bir özel soru.
Ha. Evet.
Yani Türkiye'den çok gelen müşterimiz oluyor, çok soru oluyor.
Evet.
Yatırım yapmak olanlar oluyor. Yani Türkiye'ye yatırım yapmayıp Londra'yı tercih edenler oluyor. Ya yardımcı oluyoruz emlak bulmakta.
Yani.
Bu bizim evlerden, satılık evlerden olur, başka emlak acentalarından olur. Çünkü sonuçta bir kira, onlar da bir kiraya vermek isteyecekler. Bir garanti servis, garanti kira servisi isteyecekler.
Evet. Yani hem satıp ondan sonra da o evin yönetimini de alabilirsiniz. E, garanti kira yöntemiyle.
Alabiliriz tabii ki. Yani, yani ya faaliyet olarak dekor işleri olsun, kiralama işleri olsun, A'dan Z'ye hepsini hallettiğimiz için yardımcı olmayı seviyoruz yani müşterimiz.
Hepsini. Filey Properties o zaman emlak işinde birinci adresimiz.
Tabii ki.
E, linkini aşağıya bırakıyorum.
<laughs>
Alex Umut'a çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Ben
E, değerli vaktiniz için hoş bir sohbet oldu.
teşekkürler.
Hepinize iyi günler diliyorum. Şansınız bol olsun, yolunuz açık olsun. Bye bye.